Burada bize ait ne kaldı? Bir hiç kaldı. Bizim hiçbir şeyimiz yok. Aklımız da Allah'ın, ona göre. Görgümüz de Allah'ın, ona göre. Sevincimiz, öfkemiz de Allah'ın, ona göre. Kazancımız, kaybımız da Allah'ın, ona göre. Ailemiz, işimiz de Allah'ın, ona göre. Nimetleri ve felaketleri karşılamamız da Allah'a, Allah'a göre. Bizde ne var? Bizde bir hiç var. Biz Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasakları karşısında tam anlamı ile yokuz. Kulluk da bu yokluğu gösterebildiğimiz kadar, bu yokluğumuzu icraata koyabildiğimiz kadar vardır. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ben övgüleri ve bağlılığı ancak hayatı düzenleyen, programlayan alemlerin Rabbine yaparım. Kimseye övmem. Allah öv demediği müddetçe. Şu işler övülür diye bana öğütte bulunmadığı müddetçe kimseyi övmem. Allah'ın emir ve yasaklarını öyle icraata koyarım ki bana bakanlar bu adamın mürebbisi kimdir, ne büyük bir varlıktır diye yine Allah'ı överler, beni değil. İcraatlarım elhamdülillah der, sözüm elhamdülillah der. O zaman yüceltilmiş olur Allah. Bağlılık sadece kendisine yapılmış olur. Çünkü o alemlerin RABBİDİR.